Resulullah sallallahu teala aleyhi ve selleme buyurdu ki, kim bana tek bir kere salavat okusa. Buraya geldiğimizden beri kaç kere okuduk elhamdülillah. Sallallahu aleyhi, Allah ona salat eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir dua yapıyoruz. Allah ona salat etsin diye. Allah bize kaç tane rahmet indiriyor? 10. 1'e 10. 10 günahı silinir. Şimdi üzerimizde 10 günah var. Her okumamızda 10, 10, 10. 10 kere okuduysak 100 günah gidiyor. Ve rufi'at lehu aşru derecat. Cennetteki bir derece arası, iki derece arası. 500 senelik mesafede gidiyor. Kur'an'ın ayetleri kadar 6666 derece var. Her bir kere tek salavatta 10 derece yükseltiyor. Sen ki benim en sevdiğim kula salat, rahmet duası yaptın, feyiz, bereket duası yaptın. Ben de onu hatır için sana al benden 10 rahmet. 10 günahını siliyor, 10 derecesini yükselt. Allah'ın bir kuluna feyiz yağdırması, rahmet indirmesi ne yapar o adamı? Abad eder.